Başkanım, Kuruş Osman'ın bir maruzatı var.
Başkanım, artık lakabımın değişmesini istiyorum.
Hayrola? Kuruş yakışıyordu.
Başkanım, Kuruş Osman'ın huyunun değiştiğine dair bazı belirtiler var.
Bak sen.
Belirti bir, eşine netbook almış. Belirti iki, kayınpederine desktop. Belirti üç, yeğenine notebook almışlar. Bu durumda Kuruş Osman'ın yeni lakabı aşağımdakilerden hangisi olmalıdır? A. Bonkör Osman. B. Cömert Osman. C. Muhteşem Osman. <laughs>
<laughs> Hamdi, Kuruş Osman T T Net'in bilgisayar kampanyasını duymuş olmasın? Bak, çeşit çok, fiyatlar az.
Şimdi T T Net'te bilgisayar ve internet sahibi olmak mümkün. dokuz yüz doksan dokuz liradan başlayan taksitlerle her ihtiyaca göre bilgisayar T T Net satış noktalarında. T T Net'le her şey mümkün.